Değerli Demokrat Parti dava arkadaşlarım, pazar toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Gündem hızlı değişmesi gerekirken, Türkiye'de olanların anlatılması gerekirken yine suni gündemlerle işte Fatih Terim üzerinden işte bir takım bankacıların işte saadet zinciri üzerinden Türkiye'nin gündemi maalesef görmezden gelinmeye çalışılıyor. Asgari ücret tespit komisyonunun çalışmalarını kimse konuşmazken Türkiye'deki sendikaların işçi haklarını, emekli haklarını savunan sendikaların asgari ücretle ilgili, emeklilerle ilgili taleplerini bağıra bağıra söylemelerine rağmen sadece televizyonlarda 45 saniye gösteriliyor olması Türkiye'de gündemin iktidar partisi tarafından tutulduğunu göstermektedir. İktidar partisi bir şey yapamayınca, kendi aleyhinde bir şeyler çıkınca suni gündemlerle gündemi değiştirmekte maşallah pek mahir davranmaktadır. Efendim, dün bir trafik kazası meydana geldi Seyit Gazi yolunda. İki tane belediye otobüsüyle bir yanlış bilmiyorsam bir karavan bir trafik kazasına karıştılar. 15 civarında bildiğim kadarıyla yine yaralımız var. Allah onlara acil şifalar versin tez vakitte. Fakat Eskişehir'de bundan 6 ay önce İktidar Partisi'ne olmadık lafları söyleyebilen, şu an İktidar Partisi'nin milletvekili olmuş bir milletvekilimiz tweetinde şöyle diyor. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin iki otobüsü trafik kazasına karıştı. Zaten Büyükşehir Belediyesi de kendi otobüslerinin olmadığını söylemiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin tweetlerinde de iki otobüsümüz kazaya karıştı diyor. Ancak Sayın Milletvekili özellikle bunu detaylandırarak Büyükşehir Belediyesi'nin diyor. Fakat kaza olan Seyit Gazi yolunun yıllardır ölüm yolu olduğunu, yıllardır hükümet tarafından yapmayı beceremediklerinin farkında değil zannederim. Çünkü Eskişehir siyasetine koşar adımlarla girip zirveye çıkan o sayın milletvekili maalesef Eskişehir gündemini Sadece aday olduğu süreçte, siyasi gündemini aday olduğu süreçte takip etmeye başlamıştır. Eskişehir'in geçmiş 2 yılında, 3 yılında, 5 yılında, 20 yılında, 30 yılında yoktur kendisi. Dolayısıyla belediyenin otobüsleri kaza yaptıysa, belediyenin otobüsü kaza yaptıysa, Büyükşehir Belediyesi yanlış yapıyor, yönetemiyorlar. Biz olsak yapmaz diye, kaza olmaz diye getirmeye çalışıyorlar herhalde. Tıpkı diğer AKP'liler gibi. Şimdi Gaziantep'te bir yağmurdan dolayı bir sel baskını oldu biliyorsunuz. Aynı baskın İstanbul'da, Ankara'da olsa herhalde sosyal medyada hepimiz Ankara İl Başkanı, Ankara Belediye Başkanı'nı, İstanbul Belediye Başkanı'nı istifaya davet ederdik. Ama Gaziantep Belediye Başkanı hakkında yazılmış bir tek satır yok. Ama yağmurun da çok fazla yağmurun da selin de bir doğal afet olduğunu arkadaşlar herhalde Gaziantep Belediyesi sıkıntıya düşünce anlamış oldular. Efendim, bununla birlikte aslında Türkiye'nin en derin sorunlarından bir tanesinin yoksulluk, yokluk ve açlık olduğunu buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Eğer Türkiye'de yaşayan emekliler dünyanın en aç emeklisi ise, en fakir emeklisi ise bunun müsebbibi herhalde biz değiliz. İşte televizyonlarda, sosyal medyalarda görüyoruz. Diyoruz ki 2002 yılında alınan emekli maaşıyla bilmem ne kadar altın alınabilirken, bilmem ne kadar şu alınabilirken, bu alınabilirken şimdi bu rakam çok alt seviyelere düşmüş. İşte neredeyse o alınabilenlerin %10'u, %20'si alınabiliyormuş gibi bir takım söylemler, bilgiler ve anketler, bir takım çalışmalar, istatistikler var. Buna rağmen hiç bunları yapmaya gerek yok. Eskişehir'de en ucuz 2+1 dairenin kirası 7-8 bin lirayken ve en düşük emekli maaşı 7500 lirayken daha bunun üzerine söylenecek bir laf yoktur. Emekli aç mıdır, tok mudur diye bunun kavgasını yapmaya, bunun söylemini geliştirmeye gerek yoktur. Çünkü aldığı maaş kirasını ödemiyorsa, sadece barınabilecekse, yemeyecekse, içmeyecekse, giymeyecekse, ısınmayacaksa daha ne söyleyelim ki biz bunlara? Daha nasıl ifade edelim emeklinin hangi şartlarda olduğunu, nasıl zor şartlar altında yaşadığını nasıl ifade edelim? Türkiye'de bir enflasyon algısıyla, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun %2-3 aylık enflasyon ortalamasıyla emekli maaşını, memur maaşını dizayn etmeye çalışan bir hükümet emeklisine, memuruna, asgari ücretlisine en basit tabiriyle kazık atmakta ve kandırmaktadır.
Sizin bütçenizin bu işlere, emekliye, çalışana, memura, işçiye neyse, maaşlıya verecek paranızın olmaması emeklinin ya da çalışanın suçu değildir. 20 yıldır iktidar olan sizin suçunuzdur. Ancak bunu neredeyse muhalefet partisine bağlayacak, neredeyse bize bağlayacak kendilerince senaryoları ve hikayeleri vardır. Beyler, eğer saraydan, 1100 odalı saraydan bir kişiyi dışarıya çıkarın, 7500 lira parayı da eline verin, hadi buyur yaşa deyin bakalım. Ne yapacaklar? 20 yıldır 1 lira benzin parası vermemiş, 1 lira yemek parası vermemiş, kira vermemiş, telefon faturası ödememiş, elektrik ödememiş, doğalgaz ödememiş, su faturası ödememiş, ulaşım parası ödememiş. İnsanların ekmek kuyruğunda beklemenin, askıda ekmek kuyruğunda beklemenin, bu havada soğukta yine bekliyorlar da bağlardaki bir fırının önünde insanlarımız askıda ekmeği, nedenli zor bir şey olduğunu anlamaları mümkün değildir. Bu adeta şuna benzer. İktidar Partisi milletvekili aşevi açıyor beyler, aşevi. Türkiye'de 30 milyon insan, Türkiye'de 30 milyon insan sosyal yardımlarla geçiniyor beyler. Neredeyse nüfusun üçte biri. Türkiye nüfusunun %5'i %95'inin tüm gelirinin üstünde gelire sahip. Yani Türkiye'nin %5'i %95'inden zengin bu ülkede. %5'ini tamamını çalıştığının, kazandığının, ödediği vergisinin tamamını %5'i kazanmaktadır, cebine koymaktadır. Böyle bir dünya var mı? Böyle bir hesap var mı? Ama maalesef ki iktidar mensupları, iktidar partisi milletvekillerini biz bugüne kadar bir fabrika açarken görmedik. Ama aşevi açarken sanki matah bir şey yapmışlar gibi bütün AK Parti teşkilatları toplanıyor, alkış içinde aşevi açıyorlar ya. Böyle bir garabet olabilir mi? Böyle trajikomik bir durum olabilir mi arkadaşlar? Aşevi açıyorsunuz. İnsanlarınızın aç olduğunu, insanlarınızın karnını doyuramadığını, insanlarınıza verdiğiniz maaşlarla açlığa mahkum ettiğinizi söyleyemiyorsunuz. Ama biz aşevi açtık diyorsunuz. Tebrik ediyorum buradan. Buradan tebrik ediyorum kendilerini. Çok başarılı işler yaptılar ve alkışlıyorum kendilerini. Hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah kırmam.
Abi şimdi 60 bin lira mikrofon.
Başkanım iyi ki sinirli değilsiniz dedik.
Tabii bunun bir de alıcısı.